Sesli Haber Rodop Rüzgarı. Yeni Sol Tarım Sorumlusu ve İskeçe Milletvekili Hüseyin Zeybek, hükümetin koyun-keçi çiçeği hastalığının yayılmasını engellemedeki yetersizliği ve mağdur besici ve çiftçilere yapılacak desteklerin ciddi biçimde gecikmesi hakkında Yunanistan parlamentosuna soru önergesi sundu. Önergede, koyun-keçi çiçeği hastalığının ülkede kontrolsüz bir biçimde yayılmaya devam ettiği belirtilerek, kısa süre önce Halkidiki'de 4 yeni vakanın daha tespit edildiği, Nafpaktia bölgesindeki çiftliklerde 4 vaka ve Semadirek'te de bir vakanın kaydedildiği vurgulandı. Hükümetin, hastalığın ilk kez 2024 sonbaharında ortaya çıkmasına rağmen, hastalığın yayılmasını durdurmakta ve etkili bir biyogüvenlik planı uygulamakta başarısız olduğu ifade edildi. Milletvekili Zeybek, devlet mekanizmasının zamanında tazminat ödemesi, hayvan varlığının yenilenmesi ve yeni vakaların önlenmesinde yetersiz kalmasının hayvancılık sektörünü ciddi bir darboğaza sürüklediğini, ayrıca acil yem desteği konusunun çözülmediğini, bağlantılı destek ödemelerinin Paskalya sonrasına ertelendiğini ve hastalık sebebiyle tamamen yok olan hayvan varlığının yenilenmesi konusunun da belirsiz kaldığını vurguladı. Milletvekili, bu duruma ilişkin yetkili bakana aşağıdaki soruları yöneltti: hastalığın bunca aydır kontrol altına alınamamasının sebebini nasıl açıklıyorsunuz ve önleme kontrol tedbirlerinin etkisiz kalmasını neye bağlıyorsunuz? Hastalığın ülkede ilk ortaya çıktığı tarihten itibaren her bölgesel birim bazında toplam kaç koyun ve keçi itlaf edilmiştir? Yem için acil destek ödemesi ne zaman yapılacaktır, toplam miktarı nedir ve dağıtımı nasıl olacaktır? Bağlantılı destek ödemeleri neden gecikmiştir ve yeni ödeme takvimi nedir? Hastalık nedeniyle itlaf edilen hayvanların acilen yenilenmesi için nasıl bir planınız var ve çiftliklerin uzun süre faaliyetsiz kalmaması için ne gibi tedbirler alacaksınız? Teselya'da yaşanan sel felaketleri ve Meriç, Evros yangından sonra uygulanan ve başarısız bulunan 5.2 önleminin aynı hatalarının tekrarlanmaması için bakanlığın aldığı tedbirler nelerdir? Besici ve çiftçilerin mevcut likidite sorunları bu kez nasıl dikkate alınacaktır?